Bu Cino her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdı.
Bir ara bu işi becerecek galiba diye sevindim. Ama söz konusu Cino olunca dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım tabii.
Haklısın Gülperi. Hatta dereyi görünce direkt kaçmak lazım.
Cino'nun beceriksizlikleri akademide sürekli güç kaybetmemize sebep oluyor büyük cin. Sıfırcının sevinç kahkahalarını duyar gibiyim. Çok mutluyum, çok mutluyum.
Siz mutluysanız otomatikman ben de mutluyum.
Ben de mutluluktan uçuyorum.
Bu Cino işleri mahvettikçe okulu ele geçirme planlarım tıkır tıkır işliyor. Okulu ele geçirince de cinler artık insanlara yardım etmek zorunda kalmayacak.
Ne? Olamaz. Cüce olmuşum ben ya. Ama hayır, cüce değilim ben. Cüce değilim, prensim ben. Oh.
Hayır, prens benim.
Olamaz.
Olur olur, gayet de güzel olur. Öpülecek prenses nerede? Ha, orada.
Hayır, öpemezsin.
Bırak diyorum.
Öpemezsin.
Bırak. Bırak.
Öpemezsin diyorum sana.
Bırak ayağımı pis şişe. Bırak.
Hayır. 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 Oh, sadece kabusmuş ya. Şu işe bak ya, rüyalarıma bile giriyor. Allah'tan ben prens seçildim de böyle bir ihtimal yok.
Ya bu işin iyice cılkı çıktı artık ha, şuna bak.
Barış, hadi çocuğum çayın soğuyor.
Geldim anneanne.
Ya şu hale bak ya. Ya bu kısır Nalan Ana hikayesini kim uydurduysa elime geçince boğacağım yani. Şu hale bak ya.
Gelin hanımlar, gelin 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 gelin. Kısır Nalan Ana türbesi bu konağın altında. Dilek dileyenin çocuğu oluyor. Siz dileğinizi dileyin, ben bir ölçü alacağım.
Al işte, yalanı kimin uydurduğu ortaya çıktı.
Alçak.
Efendim, beni mi çağırdınız?
Yüzsüz.
Gene bana seslendiniz. Bazı arkadaşlar bana pişkin İrfan derler. Siz de öyle diyebilirsiniz. Buraya banyoyu koyarsak yan tarafa çocuk duvarı. Şurayı bir tutar mısın canım? Bir dakika.
Ya yürü be.
<laughs> Bacım sen bir şunu tutar mısın?
Bir 80, bir 90. Evet, evet asansör boş. Bacı oraya duvar gelecek. Bir çekil oradan, bir kalk oradan. Çek, çek, çek. Öyle ters ters bakma. Bu evin temeli radyan temel olacak. Bir tut bakayım canım. Bir. Ne oluyor? Bir. Allah Allah.
Bir.
Ne oluyor?
Bir daha bu konağa gelmeyeceksin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
İki. Seni bir daha burada görürsem ayaklarını kırarım. Üç. İrfan Alçağı bizi bu konaktan çıkarmak için uydurdu bu yalanı demek ki. Güya burası böyle kalabalık olunca bizim korkup kaçacağımızı zannetti ama yanılıyor. Yılmayacağız. Bu konağı terk etmeyeceğiz. Hadi Derya. Hadi bayanlar siz de çıkıyoruz dışarı hadi. Dışarı çıkıyoruz lütfen. Hanımefendi lütfen. Lütfen herkes dışarı çıksın. Dışarı dedim dışarı. Hadi hadi. Hadi bayanlar. Yok burada yapılmadınız. Dışarı çıkıyoruz lütfen. Herkes dışarı çıkıyor. Anneciğim biz işe gidiyoruz. Tanımadığın hiç kimseye kapıyı açma lütfen, tamam mı?
Olur mu evladım? İnsanlar kısır Nalan anadan dilek dilemesinler mi?
Anne, uydurma bu. İrfan terbiyesizi biz konağı terk edelim diye uydurmuştu ya. Unuttun mu?
Öyle miymiş? Bak sen.
Şişt, Küçük efendi, bugün provalara ben de geliyorum.
Olmaz.
<laughs> Niye olmaz?
Sen şimdi bir sürü şebeklikler yapıp kafamı karıştırırsın. Benim rolüme konsantre olmam lazım.
Rolüne konsantre olması lazımmışmış.
Barış hadi.
Geldim geldim ya anne şunu bir düzeltsene.
Gören de Hamlet oynuyor zanneder.
Hadi çocuğum nerede kaldın? Sen kahvaltını da etmedin.
Yolda yaparım anne, okula geç kaldım.
Oğlum merak etme, ben seni bırakırım arabayla.
Aa sağ ol.
Ya araba bugün bana lazım.
Sen taksiye biniyorsun mimar hanım. Oğlumla ben alıyoruz arabayı.
Ya hayır, bunu bugün ben alacağım ya.
Hayır biz alacağız.
Anneciğim hadi görüşürüz. Hayır ben alacağım.
Taksinin numarası ezberimde değil mi?
Şimdi görürsün kim alacak.
Benim provam var anne.
Günaydın.
Günaydın toprağım. Nasılsın?
Ya Faruk manyak mısın nesin? Sirke çevirdin muayenehaneyi be.
Spor yapıyoruz be toprağım. Bu benim toprak olacak işte. Nereden bilecek kadınların sportman erkeklerden hoşlandığını?
Belli oluyor. Millet Boğaz'a üçüncü köprüyü kuracak, sen daha bir köprüyü kuramadın yani.
Ya bırak bunları toprağım. Sen şu pozulara bak. Nasıl?
Of ya millet deliye hasret, biz akıllıya hasretiz ya.
Ah, şu karın kaslarına bak toprağım. Ah, Truvalı Brad Pitt'te bile bunlar yok. Vursana. Hadi hadi vur vur. Gel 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 gel. Buradan vur. Buradan vur daha sağlam.
Faruk bak sinirleniyorum ha.
Ha.
Şimdi bir tane vuracağım, bir tane duvardan yiyeceksin.
Lan!
Zaten evde bir sürü manyakla uğraşıyorum, bir de seninle uğraşmayayım.
Ne oldu toprağım? Hayrola?
Ya Faruk, İstanbul'un bütün kısır kadınları ve adamları bizim eve dadandı. Katil çekirgeler gibi sürü sürü geliyorlar ya.
Vay toprağıma bak. Namın yayılmış.
Ya salak salak konuşma Faruk, harbiden sinirlerim bozuk ya.
Mal hazır mı Emre?
Hazır Mert. Para hazır mı?
Para da hazır. Ama önce malı görelim.
İşte birinci sınıf bir müsillacı Mert. Babamın eczanesinden çaktırmadan aldı.
Heh, güzel.
Bunu Barış'a içirmeyi becerirsen anında cırcır olur çocuk. Böylece prens rolü de sana kalır.
Herhalde. Yakışıklı prens rolünde Alara'yı ben öpeceğim. Böylece Barış da avucunu yalayacak. <laughs> Her şey hazır mı Emre?
Hazır Mert. Unutma. Saadet gazoza koydum müsillacını.
Çok iyiydin biliyor musun?
Tamam.
İyi rol yaptın ya.
Ben de.
Aslında yarın da alırız bunu. Tamam.
Merhaba Barış.
Aa, merhaba.
Barış, prens rolüne seçilmeni kutlamalıyız.
Bunları sen mi söylüyorsun daha Mert Mert?
Düşündüm de iyi olan kazandı. Sen benden daha iyiydin ve prens rolüne sen seçildin.
İnanmıyorum ya. Bir şeyler olmuş buna.
Bana bir şey olmadı ama birazdan sana bir şeyler olacağı kesin.
Bence Mert'le aranızdaki didişmeye son vermelisiniz Barış. Çünkü şurasında hepimiz arkadaşız.
Emre haklı Barış. Ben de artık kavga gürültü istemiyorum. O halde ne duruyoruz? Hem barışmamızı hem de senin prens seçilmeni kutlayalım. Buyur dostum, gazozlarımızı içelim.
Ha sağ ol.
Bir dakika. Tabii ki sağdakini. Peki ama hangisi sağdaki? Sağım sarımsak, solum soğan olduğuna göre buydu galiba. Yok yok, öteki.
Hadi Mert ya. Ver şu gazozumu.
İnşallah sağ budur.
Sağ ol.
Oh be. Nasıl Barış, bir değişiklik var mı?
Değişiklik mi? Ne gibi?
Midemde canım. Yani şu an benimkinde olduğu gibi. Ah karnım! Ah, oh, yandım ben karnım. Ah, yandım.